Rüyada sünnet olmak, sünnet etmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sünnet olmak, sünnet etmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada sünnet olmak, sünnet etmek görmek. Sünnet olmak, sünnet etmek, yaşlı birinin sünnet olması dindeki düzgünlüğe. Oğlan çocuğunun sünnet olması, onun sünnet ehli biri olmasına. Sünnetsiz olduğunu görmek, sünnet-i seniyyeye muhalefet etmeye. Sünnet etmek pisliklerden temizlenmeye, ferahlığa ve sevince delalet. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.